Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, ben Sanel. Evet, e, bugün bir tane oyun oynuyoruz. Bu oyunda şeydir. E, işte biz pusacağız, onlar bulacak, onlar pusacak, biz sikeceğiz, bir şeyler olacak. Ha, bu arada bir oyun falan önerin ya, oyun yok. Sört, ananı sikteleri açıkta dura, dur, durursan öyle olur amına koyayım. E, bomba atıyor arkadaşlarına yarak olarak. Dur tamam, şimdi açıldı. Ve bu arada oyun falan önerin, oyun kalmadı. Kız gülüyor falan, bak bak sen köşeye çekerim, bak bak rahat dur, gülme. Ha, ha. Bir dakika şimdi şöyle sıkalım buna, bakalım bu neymiş. Lan aa, vur vur vur. Lan sıkın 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 bunun amına koy. Öldürdüm. Aa, bir tane de kutu gördüm burada. Ha ha, bunu da alacağım, bunu da alacağım. Bunu... Ananız. Lan bu ne? Ben domuz yaptım amına koyayım. Bana daşak geçti. Daşak geçti bana. Dur senin götüne bombayı koyacağım ben, dur. Burada mı? Bu mudur? Yok. Bu mudur peki? Yok, bu da değil. O nereye gitti ya? Kutu, koli sen nereye gittin? Anan sikim ya. Gitti ya. Aa, birisi gülücük koymuş. Tamam tamam tamam, buna sık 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 sık. Dur bunu alacağım, ben alacağım. Ben alacağım ben alacağım. Ben, ben mi aldım? Herhalde ben aldım amına koyayım. Bilmiyorum. Hottocan artı sor. Bir şey dedi de ben de anlamadım. Neyse gel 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 gel. Bu ne? Yok. Bu bu düşman değilmiş. Bu ne? Lan canım da azalıyor sürekli sıkınca. Dur tuvalete sıkalım. Bu tuvalete de sıkalım. Yok. Bu tuvalete de sıkalım. Yok. Ah be. Acaba nerede, hangisidir? Dur buna sıkalım. Buna da sıktık. Yok. Bildiğin yok amına koyayım. Neredeler lan bunlar? Nereye girdiniz ya? Bu koltuğa sıkayım, yok. Canım azalıyor sürekli. Ee hani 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 neredesin? Ya bir kıpırtı mıpırtı bir şey gösterin bari. Bir gülücük mülücük bir şeyler atın hadi. Bir dakika, buradaki kutulardan birisi olabilir mi? Bu olamaz da yine de sıktım. Yok. Yok. Yok kardeşim yok. Burada yok hiçbir şey. Lan bulun çabuk, bir dakika kaldı amına koyayım. Bulun lan, arayın bulun. Bu nereye sıkıyor? Ee, sen bir dakika, sen geç oraya, ben geleceğim. Sen köşeye möşeye geç. Zenci karı dur. Bizim yerimize girmiş olamazlar zaten. Acaba neredeler? Dur bir dakika, bunlara sıkayım. Lan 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 gördüm. Oy, hemen de nasıl aldım? Hemen aldım ha. Tekte aldım. Ne oldu lan? Bitirdik mi? Son kili de ben aldım belki. Belki de son kili de ben aldım, bilmiyorum. Şimdi biz, biz eşya olacağız, kaçacağız. Onlar kovalayacak. Büyük ihtimalle öyle bir şey olacak. Yani ee, sabırsız olduğum için, çok yarrak bir kişiliğim olduğu için hemen öyle ölmeyi düşünüyorum da yine de bilmiyorum. Ne yapayım ya, burası güzel değil, buranın üstüne çıkayım en iyisi. Daha dur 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 dur, buranın üstüne çık. Tamam dur, burada dur. İnşallah sıkmazlar. Amına oğlu ya, direkt bana sıktı.
O lavaboya girmiş kolye olarak. Ha horoz var burada. Ha, onu siktiler zaten. Tamam, bu, bu iyi kamufle ediyor ha kendini. Tamam. Nazara geldi orospu çocuğu. Bak bak lan kaçsana. Bak şimdi. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Lan dursana bir yerde. Dur dur dur. Tamam domuz yap onları. Domuz emojisi gelmiş. Siktiler bunu da siktiler. Bu adamlar çok dişli. Bunlar bize alacak gibi sanki. I am just girl. O kasası da güzelmiş. Bu bir kız evet. Nasıl tanıdım ama? Tabii ki de tanırım ama. Ee, hani bunlar bizimkileri arıyorlar. E, bulamazsınız ki amına koyayım. İstediğiniz kadar arayın. Bizimkiler çok profesyonel. Bak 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 gülücük atıyor. Eşşoğlu beş kulak lan. Atma. Ya sen ne gerizekalısın amın oğlu ya. Sen de sikecekler burada. Gerizekalı mal ya. Bu niye donuyor amına koyayım? Tamam bak internette de olmuyor. Yarrak oğlu yarrak seni de aldılar. Bak ben sana dedim gülücük falan. Oo, hiç alamazlar amına koyayım. Baksana nereye girmiş piç. Gerçi zaten bu oyun başındandır. Belki de burada pusuyor. Onların gelip sıkmasını bekliyor. O da olabilir. Büyük ihtimalle öyle bir şey var. Ee, bu, bu böyle burada kalıyor yani. Baksana nasıl ekranda kıpırtı. Aa sıkmasın bizimkine. Vallahi sıktı. Oy! Aslan lan kaçtı. Koli kaçtı. Burada dur, burada dur. Aferin sana. Dur dur. Aa! Geldiler amına. Kaç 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 kaç. Aa, seni de siktiler. Seni de siktiler. Lan ne kadar piç var bizim takımda lan. Baksana nereye girmiş amına koyayım. Ee, bulmaları çok zor. Bulurlar da bence göze de çarpar. Çok ayak önündedir ya. Bomba attı direkt. Lan kaç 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 kaç. Seni de siktiler. Seni de siktiler. Arkadaşımız kalmıştır inşallah. Bir de o Just Girl alıyor hepsini. Orospu karı. Hani lan e, bu yerlere merlere sıkıyor amına koyayım. E, diğeri nerede acaba ya? Nereye girmiş olabilir ki? Ananı bacını lan lavaboya lavaboda klozet bu sabahtan belki kıpırdamıyor, burada böyle kalmış. En iyisini yapıyor ya vallahi billahi dur. Şuna bir skora bakalım. Skor evet. Ee, skora bakmayın, ben daha iyi oynadım. dokuz ama ben doksandır o bir sıfır koymayı unutmuşlar amına. Bak emoji attı bulacaklar. Yarrak oğlu yarrak ya niye emoji atıyorsun sen? Lan emojisi de gitmiyor amına koyayım. Gelecek kesin birisi gelecek. Bu emoji attı gerizekalı. Bak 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 geldiler. iki saniye evet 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 evet. Ve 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 bitti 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 amına koyayım. Bitirsene oyunu. Şşş. Tamam kazandı kazandı biz kazandık. Ha. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.